Pandemi sürecinden dolayı kültürel ve sosyal etkinliklerini sanal ortamda gerçekleştiren Adıyaman Belediyesi, online olarak yayınladığı onlarca etkinliğe yüz binlerce beğeni aldı.
Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanı
Özellikle sokağa çıkma kısıtlamasından sonra her hafta online olarak gerçekleştirilen konser, Bil Kazan Bilgi Yarışması, Muhabbet Saati ve tiyatro etkinliklerine yoğun ilgi gösteren Adıyamanlılar yaptıkları yorumlarla ve gönderdikleri beğenilerle memnuniyetlerini ifade ettiler.
Her hafta olduğu gibi. Arkadaşlar emin olun e, bu hafta ödüllerinizi ödül, ödüllerini götürdüğümüz arkadaşlar olduğu gibi geçen haftalarda da ödüllerini verdiğimiz arkadaşlarımızın çoğu da aynı duyguları bizlerle paylaştılar. E, düzenli bir şekilde katılıyorum ama bir türlü kazanamadım. Bu hafta nasip oldu.
Geçen hafta sonu koronavirüs tedbirleri çerçevesinde gerçekleştirilen etkinliklerin ilkinde Besnili sanatçı Hacer Öztürk'ü hayranlarıyla buluşturan Adıyaman Belediyesi, pazar gününü vazgeçilmez programı olan Ahmet Tamer ile Bil Kazan online yarışmasında da yine onlarca kişiye çeşitli hediyeler dağıtıldı. Adıyaman Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından gerçekleştirdiği bu etkinliklerle ilgili bilgi veren yetkililer, son iki ayda dokuz konserin, iki tiyatro gösterisinin, bir muhabbet saatinin ve sekiz de Bil Kazan Bilgi Yarışması'nın gerçekleştirildiğini dile getirerek sadece Bil Kazan Bilgi Yarışması'yla yüz yirmi beş takipçimize çeşitli hediyeler dağıttık şeklinde konuştu.
bizden geçinen kalleşler döner gelir bizi taşlar. Sıvıştı yarem yoldaşlar, ne özüne sözü kaldı. Bizden geçinen kalleşler geri döner bizi taşlar. Sıvıştı yar.
Önümüzdeki hafta sonunda programların devam edeceğini ve Bil Kazan yarışması ile Adıyaman Harfhane Grubu ve Adıyaman Yaylı Grubu'nun konserlerinin yine belediye hesaplarından izleyicilere ulaştırılacağını söyleyen yetkililer, bu tür etkinliklerin pandemi süresince devam edeceğini de ekledi.
Bahar seli gibi coşup çağlarsın, coşup çağlarsın. Yar elinden garip, garip ağlarsın. Yar elinden.